Bugün sizi hayatımızın ayrılmaz bir parçası olan sevgili dostlarımızın, özellikle köpeklerin ruhsal dünyasına açılan büyüleyici bir keşfe davet ediyorum. Belki farkında değilsiniz ama köpeklerin çevreyi algılama biçimi insan duyularının çok ötesine geçiyor. Bu videoda köpeklerin çoğu zaman gözümüzden kaçan ama gerçekte inanılmaz olan 12 olağanüstü yeteneğini birlikte inceleyeceğiz. Öncelikle şunu bilmelisiniz. Köpeklerin 6. his olarak adlandırılan bir yetisi vardır. Bu sadece görme, işitme, koklama, tatma ve dokunma gibi 5 temel duyu ile sınırlı değildir. 6. his, onların çevresinde olup bitenleri çok daha derin bir düzeyde algılamalarına olanak tanır. Çoğu zaman bizim fark edemediğimiz şeyleri hissetmeleri işte bu yetenek sayesinde olur. Bu sezgi, açıklaması zor, hatta bazen tanımlanması bile güç olan bir algı biçimidir. Köpekler çevredeki en ufak değişimleri, insanların ruh hallerindeki en ince titreşimleri bile sezebilirler. Üstelik bu değişimler gözle görülür ya da açıkça hissedilir olmayabilir. Bir köpek, duygusal anlamda derin bir stres yaşayan birinin yanında huzursuz davranışlar sergileyebilir. Oysa bu kişi dışarıdan tamamen normal görünüyordur. Yine aynı şekilde yaklaşan bir fırtına ya da deprem gibi doğal değişimlerin fiziksel belirtileri daha ortada yokken köpekler anormal davranışlar gösterebilir. Çünkü onların içsel radarları çevresel değişimleri çok önceden haber alır. Özetle, köpeklerin bu altıncı his yeteneği, içgüdülerinin, olağanüstü gelişmiş duyularının ve doğayla olan derin bağlarının bir birleşimidir. Şimdi dostlarımızın hangi şaşırtıcı algılara sahip olduğuna daha yakından bakalım. Birinci, ince enerjileri sezme yetisi. Köpekler, insanların doğrudan algılayamadığı ince enerji dalgalarını hissedebilirler. Bu enerjiler, insanların ruh hallerinden, ortamdaki duygusal titreşimlerden ya da hatta görünmeyen varlıklardan kaynaklanabilir. Kimi zaman evin belirli bir köşesinde huzursuzlanmaları, bazen bir yabancının yanında aniden tedirginleşmeleri. Tüm bunlar köpeklerin bu görünmeyen enerjilere verdikleri doğal tepkilerdir. Bazı insanlar köpeklerin kötü enerjilerden koruyucu bir kalkan gibi davrandığına inanır. Onlar yalnızca bizim fiziksel dünyamızın değil, görünmeyen alemlerin de nöbetçileridir. İkinci, ruhsal dünyayı algılayabilme.
Köpeklerin maddesel olmayan varlıkları, ruhlar, enerjisel varlıklar ya da diğer spiritüel etkiler hissedebildikleri düşünülür. Bazen boş bir köşeye havlamaları, boşluğa bakarak huzursuzlanmaları ya da sebepsiz yere garip davranmaları, onların bu görünmeyen varlıklarla bir şekilde temas kurduğunu düşündürebilir. Köpekler sahiplerinin ruh hallerini ustalıkla sezebilir. İşte bu keskin sezgileri kimi zaman fiziksel olmayan varlıkları da algılamalarına imkan tanır. Birçok insan köpeklerinin evlerinde ya da çevrelerinde bulunan görünmez enerjilere tepki verdiğine dair ilginç hikayeler anlatır. Bu da onların dünyamızla spiritüel alemler arasında birer köprü olduklarına dair inancı güçlendirir. Üçüncü, insan vücudundaki hastalıkları algılama. Köpeklerin en şaşırtıcı yeteneklerinden biri de insan vücudundaki hastalıkları fark edebilme kabiliyetleridir. Onların koku alma duyuları bizimkinden milyonlarca kat daha güçlüdür. Öyle ki kanser hücrelerinin, diyabetin ya da nörolojik rahatsızlıkların yaydığı en ufak kimyasal değişiklikleri bile koklayabilirler. Bilim dünyasında yapılan birçok araştırma, köpeklerin eğitimle kanser gibi ciddi hastalıkların erken belirtilerini tespit edebildiğini kanıtlamıştır. Bazen bir kişinin nefesindeki ya da cildindeki kokudaki en ufak değişimi bile algılayarak hastalığın daha klinik testlerle bile tespit edilemeyecek aşamasında uyarı verebilirler. Kısacası onların burnu yalnızca yemek ya da diğer köpeklerin kokusunu almak için değil, hayat kurtarabilecek düzeyde hassas bir algı cihazı gibidir. Dördüncü, dünyanın manyetik alanındaki değişimleri hissetme. Köpekler yalnızca kokuları değil, dünyanın manyetik alanındaki değişimleri de hissedebilir. Bilim insanları bazı köpeklerin yeryüzünün manyetik çizgilerini algılayarak yön bulabildiğini ortaya koymuştur. Hani bazı köpekler daha önce hiç gitmedikleri yerlerde bile evlerinin yolunu bulur ya da kaybolduklarında şaşırtıcı bir şekilde evlerine dönebilirler ya. İşte bunun ardında onların manyetik algı yetenekleri yatıyor olabilir. Henüz tam olarak nasıl işlediği açıklanamasa da köpeklerin içgüdüsel bir pusula gibi hareket ettiği düşünülüyor. Bu da onları doğayla neredeyse görünmeyen bir bağla bütünleştiren eşsiz bir yetenektir. Beşinci, doğal afetleri önceden sezme. Köpeklerin depremleri, fırtınaları ya da büyük doğal değişimleri önceden hissettikleri yönünde pek çok hikaye vardır. Sahiplerinin anlattığına göre bazı köpekler depremden saatler önce huzursuz davranmaya, yerden gelen titreşimleri ya da havadaki ani elektrik yüklenmelerini sezerek anormal tepkiler göstermeye başlıyor. Bilimsel araştırmalar bu konuda kesin bir sonuca ulaşamamış olsa da pek çok uzman köpeklerin yeraltı titreşimleri, atmosferik değişimler ya da elektromanyetik dalgalardaki farklılıkları algılayarak bu olayları önceden hissedebileceğini düşünüyor.
Onların bu doğal alarm sistemi, binlerce yıl süren evrimsel uyumun bize sunduğu paha biçilemez bir armağandır. 6. İnsan duygularını okuma. Köpeklerin ruhsal radarlarından biri de insan duygularını okumalarıdır. Siz daha kelimeleri telaffuz etmeden köpeğiniz sizin üzgün, mutlu ya da endişeli olduğunuzu anlar. Vücut dilinizdeki değişiklikler, ses tonunuzdaki titreşimler, hatta cildinizden yayılan kokudaki küçük farklılıklar bile onların duygularınızı çözmesine yeter. Üzgünseniz yanınıza gelip başını dizinize koyar, mutluysanız oyun oynamak için heyecanla yanınıza koşar. Onların bu duygusal sezgileri yalnızca bizim davranışlarımızı izlemekle sınırlı değildir. Aynı zamanda sizi ruhen sarıp sarmalamak için aktif bir şekilde devreye girer. Bu yüzden köpekler sadece sadık dostlar değil, aynı zamanda ruhumuzun aynalarıdır. 7. Korkuyu ve negatif niyetleri hissedecek kadar sezgili olmaları. Köpeklerin bir diğer olağanüstü yönü, çevrelerindeki insanların niyetlerini ve duygusal titreşimlerini sezebilmeleridir. Siz birine karşı içten içe bir korku ya da rahatsızlık duyduğunuzda, köpeğiniz bunu sizin mimiklerinizden, vücudunuzun gerginliğinden ve enerjinizdeki değişimden anlar. Aynı şekilde karşısındaki kişiden yayılan kötü niyeti de koklar gibi sezer. Köpekler gözle görülmeyen ama sezilebilen tüm o ince işaretleri bizim kelimelere dökemediğimiz anlarda bile hissederek hareket ederler. Bu da onları yalnızca dost değil, aynı zamanda koruyucu birer sezgi varlığı yapar. 8. Hava değişimlerini hissetmek. Köpeklerin hava koşullarındaki değişimleri sezme yeteneği bilim insanlarının ve hayvanseverlerin her zaman ilgisini çekmiştir. Birçok köpek sahibi fırtına, şiddetli yağmur veya ani sıcaklık değişikliklerinden hemen önce evcil hayvanlarının huzursuz davrandığını gözlemlemiştir. Bilim dünyasında bu yetenek üzerine kesin bir kanıt bulunmasa da bazı teoriler köpeklerin hava değişimlerini birkaç farklı yolla sezebildiğini öne sürüyor. Örneğin onların olağanüstü gelişmiş koku alma duyusu sayesinde havadaki nem oranındaki değişimi önceden hissedebildikleri düşünülüyor. Ya da yaklaşan bir fırtına öncesinde atmosferdeki elektrik yüklenmesini algılayarak tedirginleşiyor olabilirler. Ayrıca köpeklerin hava basıncındaki ufak oynamalara veya yer manyetik alanındaki değişimlere de duyarlı oldukları düşünülüyor. Bütün bunlar köpeklerin doğa olaylarına bizden çok daha önce tepki vermelerine sebep oluyor. Fırtınadan önce saklanacak bir yer aramaları, endişeyle sağa sola koşmaları ya da yanınıza sığınmaları işte bu içgüdüsel alarm sisteminin işaretleridir. 9. Yaklaşan ölümü sezmek.
Köpeklerin yaklaşan ölümü hissettiğine dair anlatılan hikayeler, duyanları hem şaşırtır hem de derinden etkiler. Birçok insan ölümüne kısa bir süre kala köpeklerinin yanlarından ayrılmadığını, onları sanki korur gibi sarıp sarmaladığını anlatır. Peki, köpekler bunu nasıl anlıyor? Bazı teorilere göre ağır hastalık sürecinde insanların vücudundan yayılan kimyasal değişimler ve kokular köpeklerin hassas burunları tarafından algılanıyor. Bunun yanında köpekler sahipleriyle kurdukları derin duygusal bağlar sayesinde onların duygusal enerjisindeki değişimi de sezebiliyorlar. Bir insanın hayatındaki rutin değişimler, örneğin daha az hareket etmek, yeme içme alışkanlıklarının bozulması veya yataktan çıkmamak köpeğin dikkatinden kaçmaz. Tüm bu küçük ipuçları köpeklerin yaklaşan bir veda anını hissetmesine yol açar ve böyle zamanlarda çoğu köpek sahiplerinin yanında sessizce bekler, onlara huzur vermeye çalışır. Bu davranış onların sadece sadık dostlar değil, aynı zamanda ruhsal birer yoldaş olduklarını bir kez daha kanıtlar. 10. Ultrasonik frekansları duyabilmek. Köpeklerin duyma yeteneği insanlardan çok daha üstündür. Bizler yaklaşık 20.000 Hz'e kadar olan sesleri duyabilirken, köpekler 75.000 Hz'e kadar çıkan ultrasonik frekansları algılayabilirler. Bu nedenle bazen köpeğiniz boş bir noktaya bakıp havlamaya başlayabilir ya da bir cihazın çıkardığı, bizim duyamadığımız tiz bir ses nedeniyle huzursuz olabilir. İnce ses dalgalarını algılayabilme kabiliyetleri, onların çevrelerindeki dünyayı bambaşka bir boyutta deneyimlemelerine imkan verir. Bu hassasiyet, arama kurtarma köpeklerinin eğitiminde ve özel alarm cihazlarının tasarımında da kullanılmaktadır. Kısacası köpeklerin sessizliği dinlediği anlarda bile aslında bizlerin asla duyamayacağı sesleri işittiklerini bilmek büyüleyici bir gerçektir. 11. Mor ötesi, ultraviyole ışığı algılayabilmek. Köpeklerin görsel algısı da oldukça şaşırtıcıdır. İnsan gözü sadece belirli bir ışık spektrumunu görebilirken köpekler mor ötesi ışığı da algılayabilirler. Bu, onların çevreyi bizim gözlerimizden çok daha farklı bir şekilde görmelerine neden olur. Örneğin bir köpek, yerdeki bir sıvı kalıntısını ya da bizim fark edemediğimiz izleri mor ötesi ışık sayesinde kolaylıkla görebilir. Bu yetenek, avcılık, iz sürme ya da kayıp kişileri bulma gibi görevlerde köpeklere büyük avantaj sağlar.
Görsel dünyalarının bizimkinden daha zengin ve detaylı olduğunu bilmek, onlara hayranlığımızı bir kat daha artırır. 12. Kozmik enerjileri hissetmek. Belki de en gizemli yeteneklerinden biri de budur. Bazı teorilere göre köpekler sadece dünyadaki değişimleri değil, evrensel düzeydeki kozmik enerjileri de hissedebilirler. Ay döngülerindeki değişimlerin, mevsim geçişlerinin ya da gezegenlerin hareketlerinin onların ruh hallerini etkileyebileceği düşünülüyor. Köpeklerin doğayla ve evrenle kurdukları bu derin bağ, onları yalnızca dünyanın canlıları arasında değil, kozmik düzen içinde de özel bir yere yerleştiriyor. Kimi zaman bir dolunay gecesinde huzursuzlanmaları ya da mevsim geçişlerinde davranışlarının değişmesi, onların evrensel titreşimlere duyarlı olduklarının küçük ama etkileyici göstergeleridir. Sevgili dostlarımızın bu olağanüstü yeteneklerini keşfettikçe onlara duyduğumuz sevgi ve hayranlık daha da derinleşiyor. Eğer bu keşif yolculuğundan keyif aldıysanız, daha fazlası için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Gelecek videolarda buluşmak üzere. Sevgilerle.